Merhaba, günaydın. Nefer dediniz geldi. Sizi unutamayan birisi var. Ee, belki de ayrılmış olabilirsiniz. Bu kişi diyor ki, sen sende değilsin, bende olduğun kadar. Yani o kadar seviyormuş ki sizi. O kadar aşıkmış. Ama bir anda böyle ayrılmış olsa bile bir an aklına gelmiş olabilirsiniz. Beraber olduğunuz zamanlar aklına gelmiş olabilir. Ama zorunluyum diyor. Benim sana gelmemi engelleyenler var diyor. Ya da evlidir, sorumluluklarım var diyor. Aynı zamanda şunu söylüyor. Siz onu değiştirmeye çalışmış olabilirsiniz. Yani diyor ben hiçbir şekilde değişemem. Ama gittiğim yollarda hep sen çıkıyorsun karşıma. Demek ki e, bu kişi istekleri varmış, çok istekleri varmış. Bu kişi onu karşılayamamış. Ve diyor ki güzel olduğun kadar küstahsın. Yani demek ki hakaretler etmiş olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz. Bu kişi sizin isteklerinizi karşılayamadığı için ve değişemem dediği için gittiğim yerde hep karşıma çıkıyorsun diyor.